Merhaba arkadaşlar. Bugün size oynayacağız. Şimdi ben buraya çizdik. Bir, iki, üç, dört.
Evet.
Başlıyoruz.
Şişeyi durduran buradan bir tane renk seçecek.
Ben şunu ben, ben şunu
Kağıdı boyayacak.
Kağıtları biraz uzaklaştırın.
çekiyorum arkadaşlar. Sen
Kağıdı şöyle çekelim.
koyacağım. Ben şunu ben koyayım.
Şişeye şişeyi çevireceksiniz ya.
Ben şunu çekiyorum arkadaşlar.
Geriye git, geriye git. Ha tamam.
Heh.
Çevir şişeyi Emir.
Başladım ben.
Olmadı. <laughs> Daha güzel bir atış yapabilirdin Eren.
Buldum.
Emir, güzel de Emir atışın.
Buldum.
Olmadı, olmadı. Durmadı.
Böyle oluyor, böyle oldu.
<laughs> Öyle durdurma olmaz.
Buldum. Ne ne seçecektim?
Tamam hadi bir tane az. Ne seçtin? Siyah.
Nasıl?
Hadi ne çizeceğim buraya siyahla?
Olmadı. Olmadı.
Çizmiyor.
Aa, çizmiyor mu? Dur abine verelim atsın.
Arkadaşlar yüzüme geldi.
Kalemim de var.
Tamam. Açılma lan.
Her şey çizdim arkadaşlar bakın.
Ne çizeceğim bize? Ha, ne çizdim? Burada bir çizgi bir şey yok.
Aa.
Ha, şurada bir mor bir şey var.
Aa şurada var.
Evet. Böyle böyle.
Bu daha durduramadı. Bu daha öyle atıyor.
Şu çizdim arkadaşlar bakın.
Bakayım. Niye gözükmüyor?
Gözüküyor. Aşağı ineyim biraz.
Gözükmüyor. Biraz daha bastır bastır. Bastır. Bastırarak çizin ki gözüksün kamerada.
Çizdim arkadaşlar.
Tamam sen bastırarak çizmediğin için gözükmedi.
Durdu. Şöyle bacağından durdu.
Tamam hadi sen al Emir.
Durdu. Lan yok. Lan bacağından neydi? Lan yok öyle değil değil. Durdu.
Hayır. Bak nasıl olacak söyleyeyim mi? Ver göstereyim. Ver bir şeyi. Bak. Bunun suyu iyi. Bak şöyle ben ben böyle attım ya. Ben böyle attığımda ya böyle duracak ya da böyle duracak. Tamam mı?
Şöyle dur.
Böyle düşerse olmaz.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Tamam mı?
Kapak üstü dursun mu?
Al Eren. Efendim?
Kapak üstü kapak.
İşte atacak durursa
Olmadı. Ben sana şundan şey seçiyordum sesini. Şu mavi seçiyordum şunu.
at hadi Emir. Olmadı. Daha güzel bir atış yaparsın. Emir ayağını çek.
Buraya bakın. Şöyle durdu şöyle.
<laughs> Kucağına oturdu.
Kucağına tuttu.
Evet, bugün de tıraş oldular. Çok güzel olmuşlar.
Arkadaşlar.
Yakışıklılar.
Bu ne oldu?
<laughs>
Bu ne oldu?
Ben de mi oldum?
Bu kaç?
Emir'e ver. Sıra Emir'de.
Bu kaç?
Hayır, bir şey çizmiyorsun. Bırak onu.
Buldu. Böyle bak şöyle buldu.
Tamam, evet gördüm. Gördüm.
Buldu. Şöyle durdu. Ne seçeceğim arkadaşlar, şöyle kalsın. Ne seçeceğim? Ne seçeceğim? Ne seçeceğim?
Ne ya? Mor.
Ee, şunu seçeceğim.
Mor mu? Seçmedim mor. Ama bastırarak çiz ki gözüksün.
Şunu seçeceğim.
Yeşil.
Yeşil.
Ne bu?
Yeşil.
Yeşil. <laughs> Bastırarak çiz ki gözüksün. Öteki yeşil al. Bu yazmıyor. Al sen şunu. Hadi şunları açar mısın? Bir dakika. Sana zahmet. Kalemliğim de olacak.
Aşağı Şu da kapalı.
Ama bak şöyle bastır. Bak. Dur bir göstereyim.
Ha.
Bastır öyle. Bak benim mesela bak benim çizdiğim iki çizecektim. Çizemedim.
Şöyle işte arkadaşlar. Bunu bile şöyle durmuştum.
Yarım çizeyim. Emir daha durduramadım Emir. İki saat oldu.
Böyle adam. Durdurmam hadi. Şöyle durdurayım. Bak bu kaç.
Durdum öyle.
Kaç kaç kaç.
Ama bakalım. Biri benziyor. Hadi iki çiz. Nerede? Ama çok küçük. Çok küçük yapmışsın.
Tamam.
Alın.
Bana getirmedim.
Çok küçük yapmışsın ama.
Belki de adım yok arkadaşlar. Durdu.
Oo.
Şöyle şöyle durdu. Oha.
Hadi Eren. Al hemen şuradan. Bak burada kırmızı var. Kırmızı çok güzel.
Şunu istiyorum arkadaşlar.
Kırmızı. Açık renkli.
Şunu istiyorum arkadaşlar. Ya bu ben, ben yapamıyorum arkadaşlar.
Ne o? Ver bir bakayım rengine. Sarı. Al. Al Eren.
Bekle.
Eren al.
Açtım.
Ama böyle bastır ki gözüksün, tamam mı?
Yes.
Evet, ufak tefek bir şeyler.
Yes seçtim.
Yani ben buradan görüyorum da kamerada gözükmüyor.
Yes dedim. Kırıldı kamera.
Bastır bastır iyice şöyle bastır, ver bir.
Şöyle mi?
Ver bir göstereyim. Bak. İyice böyle bastır, bak benim bastırdığım gözüküyor. Böyle bastır, böyle gözüksün. Emir atamadın mı daha?
Hayır. Atamıyorum ha.
Neyse hadi bu kadar yeter. Şimdi video kapanacak buradan. Gözüküyor. Hadi bay bay deyin arkadaşlara.
Baba bitmedi.
Ama şimdi bir kapanacak video, çabuk olun.
Evet çabuk. Kapanacak.
Şimdi A kapanıyor, çabuk hadi bay bay de.
Bay bay. Bye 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 bye.
Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.